Hiç şu soruyu sordunuz mu kendinize? Tüm evrenin, tüm dünyayı ayakta tutan nedir diye. Sevgi derim, sevmek derim, sevilmek derim. Şu da var ki sevginin doğduğu bir yer var. Onu yaradan nedir? Sevmeyi yaradan nedir? Sevilmeyi yaradan nedir? Sevgiyi doğuran nedir? Sevgiyi doğuran inanmaktır. Sevgi inanmaktan doğar. İnanmayı anlatmak gerçekten çok zor bir konu. Bir şeyi görmeden, duymadan, tutmadan özü hakka dayanan bir sır. İnanmak öyle böyle şey değildir. Bir sırdır. İnanmak anne olmadan, baba olmadan bebeği sevmektir. Bir gerçeği daha gerçek olmadan sevmektir inanmak. Hele bir de inanmaya başladın mı tüm evren seninle birlikte inanır. Halk ozanı Hüseyin Acun'un dediği gibi, Ali'nin kelamın hey dost, sen bir işitsen. İnanmak bir sema durmak gibi bir şeydir. Bir sema kalkmaktır, bir sema durmaktır. Sanki iki atom çekirdeği kanatlarını açmış, turnalar semana tutuşmuş gibidir inanmak. Telli Kur'an'ın, sesli Kur'an'ın etrafında dönmek gibidir inanmak. İnanmak o kadar da gizli değildir. Gözünün önündedir. Damlanın içindedir evren, görebilene. Böyle bir şeydir inanmak. Bazen duruştadır, bazen karışmaktadır, bazen akmaktadır. Bir damla gibi nehire, bir nehir gibi denize, ben doluyum, doluya akarım gibidir inanmak. Yola talip olanlar, ikrar verenler, bir gerçekten etek tutanlar, Ali'ye yola yoldaş olanlar, Ali'ye Selman olanlar, böyle gibi bir şeydir inanmak. İsa'yı Allah görenlerde, Allah'ı Ali görenlerde, Ali'dendir Ali'den. Böyle bir şeydir inanmak. Hani diyordu ya, doğu da benim, batı da benim. Her nereye yüzünü çevirirsen ben oradayım. Sen tek gözünle değil, kalbinle, gönlünle aç, bak, gör. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Acun ikizler birbirlerine kardeş derlermiş. Ama eğer aralarında güzel bir söz çıktı mı, aşk ile, gerçek ile söylenen sözde, destur pirim özüme değsin derlermiş.